Çocuklar onuncu soruyla beraberiz. Ee, bu çubuklardan biri diğerinden beş santim uzun, biri diğerinden beş santim uzun. Birisi yirmi parçaya ayrılmış, birisi otuz parçaya ayrılmış. Ama kalemlerimiz aynı kalem. Boyları değişmiyor. Şimdi arkadaşlar şurada altı parçaya ayrıldığına göre, burada da sekiz parçaya ayrıldığına göre kalemin boyu için öyle bir şey söyleyelim ki her ikisi için de aynı tam sayıyı veren bir ifade olsun. Bu söylemek istediğim neyi anlatıyor? Sen ekoku bul diyor. altı ile sekizin ekoku arkadaşlar yirmi dört. Şimdi bu yirmi dördü ben nerede kullanacağım? Bu kalemin boyu için yirmi dört K dersek, aynı kalem aşağıda da yirmi dört K. Kalemin boyu yirmi dört K, bu cepte. Birincisinde bu yirmi dört K'yı altı parçaya ayırmışlar. Demek ki bir parçası dört K olmak zorunda. Çocuklar şimdi o yirmi dört K'yı neden kullandığımızı daha iyi anlamışsınızdır. yirmi dört K'nın içerisinde şu altı parçadan dört K, dört K, dört K, her biri bunların dört K. Bu da dört K, bu da dört K. sekiz parçaya böldüğümüz zaman bunların her biri üç K, üç K, her biri üç K bunların da arkadaşlar. Bu dört K'lardan birinci çubuk için kaç tane var? yirmi bölme olduğuna göre yirmi çarpı dört K yani seksen K. Birinci kısa çubuğumuzun boyu seksen K. İkincisi üç K'lardan arkadaşlar burada otuz tane var. Yani otuz çarpı üç K, o da doksan K. Ee, ikisinin arasındaki uzunluk farkı arkadaşlar doksan ile seksen arasındaki uzunluk farkımız on K. İşte bu neye eşitmiş? beş santimetreye. Ee, o zaman her iki tarafı ona böldüğümüzde bakın onlar sadeleşti. beş ile onu sadeleştirsek bir bölü iki. K sayısı bir bölü iki. K'yı bulduk. Ben kalemime kaç K demiştim? yirmi dört K demiştim. O zaman burada K yerine bir bölü iki yazarsak yirmi dört çarpı bir bölü iki, yirmi dört ile ikiyi sadeleştirdik. Cevabımız arkadaşlar on iki.